Zerrin Özer, dört Kasım bin dokuz yüz elli yedi yılında Ankara'da doğdu. bin dokuz yüz yetmişli yılların popüler sanatçılarından Tülay Özer'in küçük kardeşi olan Zerrin Özer ilk, orta ve lise eğitimini aynı zamanda doğum yeri de olan Ankara'da tamamladı. Anne ve babasının ayrılığı çocukluk yıllarına damga vurmuş, müziğe olan tutkusu Amerikalı şarkıcı Janis Joplin'in hayranlığı ile büyümüştür. Kendi çalışmasıyla bin dokuz yüz yetmiş beşte katıldığı bir T R T yarışmasında birinci olmuş, müzik kariyeri yolunda ablası Tülay Özer'in büyük desteğini almış. İlk plağı olan Bizler ve Sizler, Yalvarırım'ı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında uzun yıllar birlikte çalışacağı Kent Plak tarafından yayınlandı. Müzik kariyerini takip eden dönemde İstanbul Gelişim Orkestrası ile caz ve dans müziği yapan Zerrin Özer, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ilk dikkat çeken çalışması Esin Engin Aranjel'in, sözlerinde ve müziğinde Orhan Gencebay imzası bulunan Gönül şarkısı ile patlama yaparak, bin dokuz yüz seksen yılının en iyi kırk beşliği seçilen ikinci ve son çalışması Gönül, Yaman Olurum ile Altın Plak ödülü almaya hak kazandı. bin dokuz yüz seksen yılında ilk stüdyo albümü Seni Seviyorum adıyla piyasaya çıktı, onu aynı yıl içerisinde Sevgiler izlemiştir. bin dokuz yüz seksen bir yılında ve Zerrin Özer albümüyle arabeske yönelmiş, bu yöneliş sanatçının eserlerine olan ilgiyi artırmıştır. İlk yurt dışı konserlerini bin dokuz yüz seksen iki yılında Türkiye'yi tanıtmak için Paris'te Binbir Gece adı altında vermiş, bir yıl sonra Olimpiyada bir resital için sahne almış, yine aynı yıl Gelecek Misin albümünü yayınlamıştır. Kariyerinde müzikal değişiminde gerçekleştiği seksenli yıllar Zerrin Özer için birçok albümün yayınlandığı on yıl kuşağı olmuş, sırası ile bin dokuz yüz seksen dörtte Mutluluklar Dilerim, bin dokuz yüz seksen beşte Evcilik Oyunu ve Kırmızı adlı albümleri yayınlanmıştır. Kırmızı albümünde değişikliğe giderek Eminem, Dom Dom Kurşunu şarkılarını Into Ene ve Merhabayı Habib adlarıyla Arapça seslendirdi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Son Lipisi Dayanamıyorum adlı albümü çıktı. Ertesi yıl çıkan ilk C D formatında yayınlanan Dünya Tatlısı albümüyle yeniden Türk pop müziğine dönüş yaptı. bin dokuz yüz doksan yılında çıkan C D ve kaset olarak yayınlanan İşte Ben albümüyle en iyi albüm ödülü kazanan Zerrin Özer sonraki yıl yayınladığı Sevildiğini Bil albümü satış rekorları kırmış ancak aynı yıl çıkan Olay Olay albümü beklenilen ilgiyi görmemiştir. Müzik kariyerine bir süre ara veren ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Zerrin Özer albümüyle müziğe dönen sanatçı, ertesi yıl Zerrin Özer doksan yedi albümünü çıkardı. Yine iki bin yılında yaptığı bir Zerrin Özer arşivi Best of En İyiler albümüyle ikinci kez en iyi albüm ödülünü kazandı. iki bin bir yılında yine eski şarkılarından oluşan Best of albümü Ben, Çift C D ve M C olarak piyasaya çıktı. Peş peşe piyasaya sürülen bu iki albümüyle toplam bir buçuk milyonu aşkın satış rakamına ulaştı. Ertesi yıl yaptığı Ölürüm Ben Sana albümü beklenilen ilgiyi görmese de, iki bin beş yılında yaptığı ve Böyle Bir Şey, Türkü Caz albümüyle beklenen ilgiyi gördü. Bu albümü de Altın Plak ödülüyle ödüllendirildi.
yirmi üç Haziran iki bin yirmi ikide Zerrin Özer, sosyal medya hesabından müziği bıraktığını açıkladı. Daha sonra yine sosyal medyada müziğe geri döndüğünü açıkladı ve Can Hüseyin isimli şarkısını çıkardı. Zerrin Özer bin dokuz yüz doksan bir yılında müzisyen Alper Önal'la evlenmiş, kısa süren evliliği bin dokuz yüz doksan iki yılında bitmiştir. iki bin altı yılında ise Levent Süren ile evlenmiştir. iki bin altı yılında otobiyografisini kaleme aldığı Bir Sarışın Küçük Kız kitabı yayımlanmıştır. Bacağında bir ameliyatı sırasında neşter parçası bırakılan Özer, ardından yanlış bir ameliyat geçirmiş, neşteri çıkarmak için omuriliğe zarar verilmişti. Bir buçuk yıl tekerlekli sandalye kullandıktan sonra tedaviyle yeniden ayağa kalktı. on altı Haziran iki bin on dokuz tarihinde Murat Akıncı ile evlendi. Bir gün evli kalan Zerrin Özer eşi Murat Akıncı hakkında ortaya atılan dolandırıcılık ve Adnan Oktar bağlantısı iddiaları üzerine boşanma kararı aldı. Çiftin altı ay süren boşanma davası otuz Ocak iki bin yirmide sonuçlandı.